Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle deniz kabuğu tığ işi örgü modelimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Her örneğimiz 14 zincirden oluşuyor. Artı bir zincir daha ekliyoruz ve istediğimiz sayıda örgümüze başlıyoruz. 28-29 zincirle örgümüze başlayalım. Kolay gelsin. İlmeğimi, ipimi çapraz yaptım. İçinden geçirdim. Sıkıladıktan sonra zincirlerimi çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Her örneğimiz için 14 zincir çekiyoruz. Artı 1 ekliyoruz. 29 zincirimi bu şekilde hazırladım. 29. zincirimi tutuyorum. Bir zincir daha çektim. Üst kanadından girdim ve bir sık iğne yaptım. 4 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4. Bir kez doladık. 1, 2, 3 atlıyoruz ve dördüncünün üst kanadına bu şekilde girdik. Biraz çekiyoruz ipimizi hafiften. 1, 2 seferde kapatıyoruz. Bu işlemi 5 kez yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzan yaptık. 1, 2, 3 ve dördüncü noktaya bir sık iğne ve 7 tane sık iğnemiz olacak buradan sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir kez doladık. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye battık, hafiften çektik. 2 defa da kapattık. Bir kez doladık. 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Alt kısmını hafiften uzatıyoruz. 3, 4, 5. Dolamadan 1, 2, 3 ve dördüncüye battım. Bir sık iğne, 2, 3, 4. Örneğimizin ilk sırası kurulumu bu şekilde. Hemen bir zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Döndük. İlk sık iğnemizin tepesine bir sık iğne daha yaptık. 1, 2, 3. Bir alt sırada 4 sık iğnemiz vardı. Bu sırada 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Bir kez doladık. Örgümüzün ters tarafı, ön tarafından 5 tane trabzanımız vardı. Bu şekilde tutuyoruz. Sarmaş dolaş yapıyoruz. Ters taraftan alarak çektik. İki defa da tersten görüntümüz bu şekilde. Ön taraftan da bu şekilde görünüyor. Bir tane doladık ve bir önceki iki trabzanımızın orta boşluğuna, ortasına giriyoruz boşluğa. Normal ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Arka taraftan hemen ikinci trabzanımızın etrafından sarmaş dolaş, oradan da iki defa da çekiyoruz. Aralara birer tane ikili trabzan, boşluğa girerek bir kez dolayıp yine aynı şekilde arka taraftan 5 tane trabzanımızı, bir önceki sırada 5 tane yaptığımız trabzanımızı arka taraftan sarmaş dolaş şeklinde alıyoruz. Aralara birer tane düz trabzan ve dördüncüyü yapıyorum şu an. İki defa da çektim. Biraz uzatarak çekiyoruz. Diğer boşluğa battığımız trabzanlarımızı normal çekiyoruz. Tekrar ve sonuncu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane trabzanımız oldu.
Burada 7 tane sık iğnemiz vardı. Bu sırada sağdan ve soldan birer tane eksilterek 5'e düşüreceğiz. Buraya değil, bu noktaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yaptık. Ve burada yaptığımız işlemin aynısını buradaki trabzanlarımızın üzerine de yapıyoruz. Arka taraftan sarmaş dolaş tığ tekniğimizle trabzanımızı yaptık. Tekrar boşluğa girdik. Normal bir trabzan. Bu şekilde tamamlayalım. Deniz kabuğumuzu tamamladık. Kenarda 4 tane sık iğnemiz vardı. Başlangıçta da aynı şekilde 4'tü. 3'e düşürmüştük. Burada da aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3. Bunu atlıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar bir zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Döndük. 2 tane yapıyoruz. 1, 2. 2 tane sık iğne yaptık köşeyi. Ön taraftan deniz kabuğumuzu yapmak için bir kez doladık. Dolayarak aldığımız trabzanımızı arka taraftan, şimdi ön taraftan alıyoruz. Hafiften çektik. İki defa da kapattık. Bu araya bir tane boşluğa girerek yaptığımız trabzanımızın sağına ve soluna birer tane boşluğa girerek trabzan yapıyoruz. Bir kez doladık ve yine boşluğa girdik. İki tane trabzanımızı yaptık. Tekrar ön taraftan sarmaş dolaş tekniğiyle iki defa da çektik. Yine sağına ve soluna birer tane boşluktan düz ikili trabzan. Tekrar ön taraftan hafif çekiyoruz. İki defa da alıyoruz. Toplamda 13 tane trabzanımız olacak bu sırada.
Boşluktan, tekrar boşluktan ve 13. trabzanımız. Giderek azalttığımız sık iğnelerimiz bu sırada 3'e düşecek. 1, 2, 3, 4, 5 taneydi. Atlıyoruz. 1, 2, 3. Hiç dolamadan, pardon, hiç dolamadan diyorum, zincir çekmeden bir kez doluyoruz ve hemen karşı taraftaki deniz kabuğumuza geçtik. Aynı diğerinde yaptığımız işlemleri burada da yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Son iki sık iğnemizi de yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Birinci değil, hemen sonrakine 1 ve 2. Bir zincir çektik, döndük. Hemen buradaki noktaya batıyoruz ve tek bir sık iğne yapıyoruz. Bu sırada buradaki trabzanımızın üstündeki zincirin altından gireceğiz. İlk yaptığımız ya da son yaptığımız. Bu noktadan giriyoruz. Arka taraftan hemen bu kısımdan çıkıyoruz. İlmeğimizi buradan alacağız ve bir sık iğne. Hemen sonrasında bu noktadan giriyoruz. Zincirimizin altından bu şekilde 2, yine tekrar girdik. Buradaki dikiş yerlerini de takip edebilirsiniz. 3, çok sıkmayın burada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13.
13 tane sık iğne yaptık. Ön taraftan görüntümüz bu şekilde. Bu noktadan başladık. Bu noktada bitirdik. Burada 3 tane sık iğnemiz kalmıştı. Tam ortaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir sonraki sırada şu an battığımız bu noktayı kullanacağız. Ve hemen yine buradaki trabzanımızın üstündeki boşluktan bu şekilde girip bir öncekinde yaptığımız gibi 13 tane sık iğne yapıyoruz bu noktaya. 13 tane sık iğnemizi yaptık. Birinciye atlıyoruz ve en kenardaki sık iğnemizin tepesine bir tane yaptık ve sıramızı tamamladık. İlk örneğimiz bu şekilde. Bundan sonraki örneğimizi farklı bir renkle devam edeceğiz. Buradaki yaptığım bu işlemi farklı bir ipimizle yapacağız. Minik bir düğüm atıyorum ve diğer ipimi alıyorum. Kapatma işlemimizi yaptık. Bir zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Ve burada battığımız bir önceki sırada battığımız nokta tam 3'ün 3 tane sık iğnemizin, tabi burada 2 tane kalmıştı. Bu noktaya batacağız. 3 tane zincir çektik. Bir zincirimizi çekmiştik ve 3. Bu noktaya batıyoruz. Buraya değil, bir altına. 1, 2 defa da kapattık. Bir kez doladık. Yine aynı noktaya 3 tane bu şekilde alt kısmını hafif uzatarak ikili trabzan yapıyoruz köşelere. Tekrar aynı noktaya 1, 2, 3 atlıyoruz. Dördüncü noktaya battık. Arada zincir yok, dolama yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3 tane atlayacağız. Bir kez doladık ve burada battığımız tek sık iğnemizin battığımız noktasına, üst kısmına değil bu noktaya 5 tane ikili trabzan yapacağız. Alt kısımlarını hafiften çekiyoruz. Bu 5 trabzanımızın 2, 3, 4, 5. İki örnekle başlamıştık. Burada yarım yarım ve ortada tam olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 ve dördüncüye battık. Yine 7 tane yapıyoruz sık iğnemizi. 3, 4, 5, 6, 7. Bir kez doladık. Son yaptığımız sık iğnemizin battığımız kısmına, alt kısmına batıyoruz. Burayı tutalım. 1, tekrar aynı noktaya batıyoruz. 2 ve 3 tane trabzanımızı yaptık. Başta da yapmıştık. Çıktığımız zinciri saymıyoruz. 3, 3. Ve alt kısımda yaptığımız işlemlerin aynısını yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Arka taraftan alıyorum. 1, 2 defa da çektim. Bir kez doladım. Boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Arka taraftan trabzanıma bir sarmaş dolaş ikili trabzan yapıyorum. Tekrar orta boşluk ve üçüncüye de aynı işlemi yaptıktan sonra yarım olan deniz kabuğumuzu ikinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Ve sonrasında bir atlıyoruz. 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez doladık. Hemen ilk trabzanımıza arka taraftan bu şekilde girdik. İki defa da çektik.
Burada yaptığımız işlemleri bunun üzerinde de yapıyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Son 3 trabzanımıza daha önce yaptığımız işlemlerle aynı şekilde 3 tanesini yapıyoruz. Boşluğa girdik. Arka taraftan ikinciye sarmaş dolaş ikili trabzanı yaptık ve tekrar boşluk, düz trabzan ve sonuncu işlemimiz zincirin arasından geçtik. Tekrar 2 3 zincir, hemen doladık. Buradaki trabzanımız devam ediyor. Ön taraftan alıyoruz. 1 2 defa da çektik. Bu arada sağda ve solda boşluğa girerek ikili trabzan, tekrar önden boşluktan giriyoruz. Sağından solundan iki tane daha yapıyoruz ve ön taraf. Buradaki trabzan sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer kenarda da aynı şekilde olacak. Ortadakinde 13 tane olacak. Hemen birinciyi atladık. 3 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Bir önceki örnekte yaptığımız işlemlerin aynısını buradaki deniz kabuğumuza da yapıyoruz. Sıramızı tamamladık. Bu kısımda arka tarafta yaptığımız işlemin aynısını bu sıramızda da yapacağız. Sayılarımız sadece kenarlarda değişti. Sonuncuyu bu trabzanımızın üzerine yapacağız. İlkini de buna bir zincir çektim. Hemen bu noktadan girdim. Tekrar 2, 3, 4, 5, pardon yanlış saydım sanırım, 7 oldu. Ya da eksik yaptım. İlk sık iğnemi ben bu noktalardan girip aldım. Bu şekilde girmem gerekiyormuş tam 7 olması için. Yani kenardan bu şekilde girdim ve aldım. Sonrasını aynı şekilde devam edelim. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bazen ekrandan bakarken göremeyebiliyoruz o uç noktaları. Burada 3 tane sık iğnemizin tam ortasına batıyoruz. Bir sonraki sırada bu noktaya batacağız. Ve yine aynı şekilde hemen ilk trabzanımızın tepesindeki buradaki boşluklardan girerek bu şekilde sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. 13 tane. 13 tane sık iğnemizi yaptık. Yine tam ortaya tek bir sık iğne, düz bir sık iğne. Bu kısma hemen bu ilk trabzanımızın üzerinden bu şekilde zincirlerin altından giriyoruz. 7 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 6 tanesini yaptım. 7. Bu şekilde girdim. Burada çıkış zincirimiz var. Alıyorum ama kapatmıyorum. Sarı ipimi bıraktım ve yeşil ipimle, isterseniz bu ipleri arada yukarı çıkarken de iç kısımları alabilirsiniz. Kapattım. İkinci örneğimizi de tamamladık. Dönüyoruz. Ve tekrar ilk sırada yaptığımız işlemleri yapacağız. Bir zincirle yukarı çıktım. 4 tane sık iğne. 1, 2 3 4. Başlangıçta da bu şekilde başlamıştık. Tekrar bir kez doladık. 1 2 3 tane atlıyoruz. Buradaki sık iğnemizin alt kısmına battık. 1 2 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 ve dördüncüye bu şekilde battık ve 7 tane sık iğne yapıyoruz. 7 sık iğnemizi yaptık. Bir kez doluyoruz. Sık iğnemizin alt kısmına batıyoruz ve yine 5 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 ve dördüncüye battık. 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz ve örgümüzün anlatım kısmını tamamlıyoruz. Bundan sonra örneklerimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Umarım anlatabildim. Anlatamadığım yerleri, anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Güle güle, iyi günlerde kullanın. Kolay gelsin.